Herkese selam arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım ve arkadaşlar şu anda Winner Pass'imiz gelmiş bulunmakta. Biz de Winner Pass'imizi açacağız. Ben birazcık baktım, birazcık gözlemledim arkadaşlar. Bakıp çıktım daha doğrusu, öyle diyeyim. Yanlış olmasın. Güzel şeyler var gibi gözüküyor ama tabii ki de takdir sizin. Hemen de Winner Pass'imizi açacağız. Şöyle de vakit kaybetmeden geçelim. Öncelikle arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız ve bu videoyu eğer beğendiyseniz sonuna kadar izleyin ama sonuna kadar izledikten sonra beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bunlar hakkında görüşlerinizi Aa, bu M16 var. Pardon. Bunlar hakkında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız gençler. Çok sevinirim eğer bunları yaparsınız. Hemen şunu alalım. Hemen de pas yükselt diyelim gençler. Ananı 800'lüğe basıyorum. Şunu bir alalım. Yani önceden bir alalım. Ondan sonra bakarız neler veriyor gençler. Onlara bir bakalım. Bu neymiş? Şöyle bir oyunu Aa, güzelmiş lan. Gençler ben bunu beğendim. Sizler beğendiyseniz. Ben bunu beğendim gençler. Bu güzel olmuş. Böyle yani iyi. Güzel. Farklı şeyler gelmiş. Bunun adı neymiş? Sallama yazıyor arkadaşlar. Sallanıyor yani. Güzel olmuş. Ben bunu beğendim. Dediğim gibi. Elbise tekrardan kış sıcaklığı setiymiş arkadaşlar. Şöyle bir elbise, arkalı önlü görün istedim. 2 de gümüş parçacık veriyor. Bu çok işinize yarayabilir mi bilmiyorum ama bizlere popülerlik atabilirsiniz arkadaşlar bunları toplayarak. 3'te arkadaşlar 35 BC'mizi alıyoruz ve 5'e geliyoruz. 5'te gördüğünüz gibi şöyle bir şapka var. Bunu yakınlaştırıp uzaklaştırıyorduk. Bir dakika. Bir daha şunun üstüne basayım. Görüyorsunuz bu şekilde bir ayıcık, mutlu yavru fok kafasıymış. Ayı değilmiş. Fokmuş arkadaşlar. Güzel olmuş. Ben beğendim yine tekrardan. Bu Winner Pass çok iyiymiş gençler. Zaten bu M16 da var. Artık M16'da skinimizde olmadı demeyiz. Ben bunu çok iyi kullanırım bu arada. Mutlu yavru fok seti de arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yine tekrardan Latif beğendi arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. 8'de arkadaşlar yine tekrardan 45 BC'mizi alıyoruz. Ve 9'a geliyoruz. 9'da 65 gümüş parçacığımız var. 10'da da böyle bir kafa var. Ananı avradını, bu ne? Çok iyi. Bunun PUBG Mobile'de TikTok'larda falan görüyordum. Tavaya bakın gençler. Oğlum bu sezon çok iyi ya. Geçen sezon bayağı bir boktu da. Bu sezon çok iyi. Yani paraşüt ne bu? Anime şey mi lan? Kışlık paraşütmüş arkadaşlar paraşütümüzde. Kar tanesi ayıcık kafasıymış bunun adı da. Paraşüte tekrardan birazcık bakmak gerekirse yani anime karakteri gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar burada. Görüyorsunuz arkadaşlar kış sıcaklığı beresi de şu şekilde. Bunu neden buraya koymuşlar ben de bilmiyorum ama Ananı avradını. Kışlık tava mükemmel arkadaşlar. Şunu hatta adamın elinde göremiyoruz mu ya? Yok, normalde göremiyoruz mu? Bu çok iyiymiş arkadaşlar. Burada abi bu tavanın hakkında konuşmak gerekirse bu tava çok güzel. AKM oğlum bu sezon çok güzel ya. Oğlum bayağı güzel. Ben çok beğendim gençler. Sizler dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayınız. Ben çok merak ediyorum. Beğendiniz mi yani? Beğendiyseniz de bu videoya like atmayı unutmayınız tabii ki de. 13. yani 13'te de arkadaşlar 50 BC veriyor. 15'te geliyoruz. Böyle bir çanta var. Bu PUBG Mobile'de yeni geldi sanırım. Ama bilmiyorum yani, kışlık sırt çantasıymış arkadaşlar bu da. Kask. Abi bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Çok güzel, çok güzel. Çok iyi gençler ya, değil mi? Çok iyi değil mi ya? Mutlu yavru fok başlığıymış gençler bu da. 17'de arkadaşlar burada tekrardan 120 gümüş parçacığımız veriliyor ve altında da arkadaşlar 100 gümüş parçacığımız veriliyor. 18'de bunu alıyoruz. 50 BC olarak. 19'da bir şey yok. 20'de ananı avradını artık ya. Ananı çok iyi ya. Yani gençler ben artık ne diyeyim. Bu neymiş? İnci avcısı AKM. Bu da çok iyi. Ya M16'yı oradan ver. 22'de bu var arkadaşlar. M16'yı burada veriyormuş. Ağzına sıçayım ben artık senin. Ama AKM güzel güzel. AKM güzel. AKM iyi, işe yarar. Dur, buraya girmiştik. Buraya en son bakalım arkadaşlar. 23'te de 50 BC'miz veriliyor. 25'te tekrardan bunun yani üstü seti veriliyor arkadaşlar. Kar tanesi ayıcık setiymiş arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Hep Uaz'a getiriyor. Yok, hep Sedan'a getiriyorlar. Toros'u getiriyorlardı arkadaşlar. Bu sefer de Uaz'a getirmişler. 27'de 100 gümüş parçacığımız veriliyor. 28'de 50 BC'miz tekrardan ve 30'da bu sezonun adı arkadaşlar ananı arvadını arkadaşlar. Buraya kadar izleyen dostlarım yorumlara ananı arvadını yazın. Ama arvadını yazın arkadaşlar. Ona dikkat çekerim. Abi bu ne güzel bir winner pass olmuş böyle. Bu ne, bu ne? Bunun görevleri zaten burada. Hepsini al diyelim. 10 tane arttı. Geliyoruz ödüller kısmına. Buraya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bere var. Nişancı şapkasıymış. Nişancı beresi işte. Neyse. Nişancı seti ve arkadaşlar görüyorsunuz buz diyarı M16 A4, yani çakma M4 diyebiliriz buna. Yani burada verilmesi birazcık Yani kazık gibi burada çıkmayacak çünkü ben biliyorum. Ve ben bir de video çektiğim için hani hepsini tek tek açtığım için çıkmıyor arkadaşlar. Ama bunun videosunu yaparsam eğer hepsini full birlikte açacağım. Zaten 30 saniye bir şey olur. Diğerlerini de açarız. Öyle bir videolar arkadaşlar. Winner Pass'imiz böyleydi ve en son olarak arkadaşlar bu yerimize gelelim. Bu sol üstte arkadaşlar ticket yerimiz var. Ticket yerimizde burada görüyorsunuz. İlk yani 1 yazıyor 120 BC, 2 yazıyor 60 BC ve 3 yazıyor arkadaşlar free bedava. 3 tane winner pass arda arda alırsınız arkadaşlar. Bunu bedavaya açıp buradan 2 tane görev kartı alabilirsiniz. Görev geçme kartı. Bunları da arkadaşlar burada bu şekilde harcayabilirsiniz. Ben bu görev kartlarını biriktirerek arkadaşlar görevlerin zorluk derecelerine göre görevleri geçiyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Yeni winner pass'imiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yeni aldığımız kıyafeti ve deseni hemen bir giyelim. Abi çok güzel değil mi ya? Bak ben bayağı beğendim gençler. Sizler eğer de beğendiyseniz yani yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayınız. Bunu dile getiriyorum çünkü sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum gençler, o yüzden. Şu elbisemizi bir giyelim. Oo bak güzel durdu ha. Kadının üstünde güzel durdu. Bir de oynuyor ya. Bayağı iyi gençler şu şekilde. Güzel ya, ben beğendim. Bayağı beğendim yani. Bir de şapka takalım. Nasıl ama? Nasıl ama? Bakın bu da var. Çok iyi değil mi? Bu buna daha uygun oldu ama ben yeşil sevdiğim için yeşil koyacağım. Bakın çok iyi oldu gençler. Şu anda bayağı güzel oldu yani. Videomuz da bu şekildeydi gençler. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar dediğim gibi ananı arvadını yazın yorumlar kısmına. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Videolarımızın da devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. İnşallah atarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.